Bakın şurada ufak arabalar var. Biz ondan beş sürüşlük bilet de aldık ve ayrıca teleferikle yukarı çıktık. Bir daha aşağı ineceğiz. Toplamda altmış yedi dolar para verdik. Arkadaşlar, Queenstown'un, daha doğrusu Yeni Zelanda'nın en iyi manzaralarından birine hazır mısınız? Hadi bakalım. Diyor ki maviler medium. Ben öyle çok koca kafalı bir şey değilim. Bir tane mavi alayım ya. Ya ben o kadar koca kafalı değilim dedim ama koca kafalıymışım. Large alıyorum. <laughs> Yeşile döndüm. Okay. Hazır mıyık?
You want to take a seat? Watch your heads.
Ya.
Lean back.
<laughs> Ulan bayağı aksiyonlu olaylar yapıyoruz farkında olmadan yani. <laughs> Aldığımız bilette bunun dahil olduğunu bilmiyordum. Kıza diyorum ki ben luge'e bineceğim. Kıza diyor ki tamam buna bineceksin. Luge de yukarıdan kalkıyor.
Ben altımıza koyuyor. Rastgele götürüyor galiba onu.
Dedim abla biz luge cahiliyiz, kusura bakma. How are you mate? Great, thank you very much.
Cool. Uh, just off to the left, please, guys.
That way? İlk sürüşümüz olduğu için bizi buraya alıyorlar. Bize burada bir eğitim verecekler. Aşağıdan inerken de göreceksiniz zaten. İki farklı yol var. Birisi acemiler için. Birisi de ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci neyse artık o sürüşlerini yapan arkadaşlar için. Biz sağdan gidiyoruz. Soldakiler profesyoneller için. Bakın soldaki yol orası daha çok daha profesyoneller için. Bizim ilk sürüşümüz olduğu için bize burayı verdiler. Biz de burada yavaş yavaş takılıyoruz. Velede bak velede. Lan yaşın tutuyor mu senin? Artist. Marmaray'dan geçiyoruz. Üçüncü turumuz bu sefer sanki daha bir zalım bir sürüş olacak gibi geliyor. Haydi bakın bismillah. Kazasız belasız. <laughs> Geç abla, işte burası. <laughs> <laughs> İşte burası. Hiç hız kesmeyi düşünmüyorum. <laughs> İşte burası. Dördüncü de hiç hız kesmeyeceğim. Go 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 go. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Çok zalımım ya. <laughs> Süper. Sürdükçe daha ustalaşıyorsunuz. Tabii aynı yol ya. Oo, sağ şöyle sol teker havaya kalktı, onu gördüm. Tünele giriyoruz. Çok iyi ya. Bakın skydiving'in in, indoor olanı. Buraya giriş bedavaymış. Çekebiliyorsunuz. Uçanları izleyebiliyorsunuz bedava bir şekilde. Skydive. Indoor. Bakın nasıl kalkış yapacak şimdi kız. Bu da köpek. Oo, çocuğa bak. Bu çocuk bu işi biliyor ha. Helal olsun. <laughs> Çocuk havada salto attı ya. Vallahi çocuk havada salto attı. Aha kıza da attırdı. Helal olsun. Oo, çocuğa bakın. Çocuğa bakın. Şov yapıyor. Şov yapıyor. Kıza salto atmayı, kıza salto atmayı öğretiyor da zor, kolay değil. Cidden değil. Neyse, benim karnım aç. Bakın burada size veriyorlar kıyafetleri, her şeyi. Ondan sonra burada uçuşa geçiyorsunuz. Güzel bir yer. Buradaki abla da biletleri satıyor. Karnım aç. Queenstown'da şöyle bir tepeden görüp biz yemek yemeden önce çok enerji harcadık arkadaşlar. İnanılmaz enerji harcadık. Çok eğlendim. Teleferiği ayrı bir güzeldi. Luge'u ayrı bir güzeldi. Özellikle Luge'de uçtuğumuz kısımlar vardı ya. Bir iki tane noktada ilk seferlerimde tırstım. Ama ondan sonra dedim ki yani slow down, yani yavaşla falan diye de yazmamışlar. Atlayacağım ben buradan dedim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Mahvettim ortalığı. Mahvettim. Aşırı turistik bir yer. Senede gelen turist sayısı üç buçuk milyon. üç buçuk milyon. üç buçuk milyon. Ben burada yaşayan yerli yerli bir insan olmak istemezdim. Çıldırırdım yani.
Instagram'dan da TurKiwi hesabını takip ederek burada paylaştığım fotoğrafları ve hikayeleri görebilirsiniz. Belki Instagram'ın hiç olmadığı kadar hareketli şu sıralar. <laughs> Çok paylaşım yapıyorum. Gerçekten çok güzel yerlerdeyiz. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar Queenstown olayı bitti. Şu anda Queenstown'dan çıktık. Lumsden diye bir ufak bir kasabaya gidiyoruz. Lumsden'de bir otelde kalıyoruz bu gece. Daha sonra daha güney Manapouri kısmına gideceğiz. Orada Te Anau Lakes bölgesi var. Yani Te Anau Gölleri bölgesi var. Oraya gideceğiz. Onun yukarısını zaten çıkamıyoruz. Milford Sound'daki yol kapalı olduğu için, sel felaketinden dolayı yol kapalı olduğu için lafı uzatmıyorum. Lumsden'de görüşmek üzere.
Haydi bakalım ailenizin rehberleri.
Arkadan da müziği verelim. Bak.
Ta.
Şu anda arkamdaki dağlar, sağımdaki dağlar yemyeşil. Bakın yemyeşil.
Evet.
Şimdi şu tepeye dönünce de soldaki dağları göster.
Ay çok enteresan. Bak şimdi arkadaşlar göreceksiniz birazdan, bekleyin. Geldi geldi.
<laughs> Bak.
Bakın gördünüz mü?
Gayet çorak.
Çoraklaşıyor yani.
Yani sanki şu aradaki göl iki bitki örtüsünü ayıran bir çizgi gibi yani.
Karşı karşı. Kesinlikle yani bura nasıl bu kadar kurak görünürken bura nasıl böyle yemyeşil?
Şuraya bak. Lumsden'de görüşürüz. Lumsden'den herkese selamlar. Arkadaşlar görüyorsunuz coğrafya bu şekilde, şehir bu şekilde. Böyle hafiften bize bir şey andırdı böyle. Amerikan filmlerinde böyle vahşi batı kasabaları olur ya, onu andırdı. Şimdi çıkacağız, ufak bir şehir turu yapacağız. Gösterecek pek de bir şey yok ama gittiğimiz yeri size gösteriyoruz. Odamız bu şekilde. Kaç para ödedik biz buraya Deniz?
yüz yirmi yedi.
yüz yirmi yedi, bütün odaya yüz yirmi yedi dolar ödedik. Burada farklı bir şey var. Banyomuzu diğerleriyle paylaşmak zorundayız. Banyo tuvaleti. Diğer aldığımız odalarda hep odamızda zaten banyo tuvalet vardı.
Bizim de.
Ama ben çok sevdim. Odayı çok sevdim. Gayet otantik bir görünüşü var. Burası da şehir. Şu taraftan göstereyim. Pardon, burayı açtık. Buyurun. Buyurun efendim. Şehrimiz bu. Hatta şöyle dışarıda çıkabiliyorum sizin için, görüyorsunuz. Şuradan aşağıda bir iniş var. Yangın merdiveni olarak tasarlanmış. Şurası bilmiyorum, böyle tren istasyonu gibi bir şeye benziyor. Çıkacağız, göreceğiz hepsini. Neyse. Odamız bu şekilde. Güzel otel değil mi? Çok otantik bir görüntüsü var. Bakın. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel bir yer. Banyoları, tuvaleti gayet yeterli derecede de. Sıkıntı yok zaten. Bir yolun iki tarafında iki otel burası. Bize burayı verdiler. Seslere bakın, gıcır diyor. Harika ya.
Burası da herhalde lobi gibi bir şey yani. Burada bir şey var. Ne var? Hiç dokunmayayım, bozmayayım. Radyo herhalde. Burada bir toplantı salonu gibi bir şey var. Mutfak orada. Şömine ve otelden çıkıyoruz. İşte burası Lumsden arkadaşlar. Lumsden. Güney Adası'nın da güneyindeyiz. Yani Invercargill'la Güney Adası'nın en güney noktasına sadece seksen kilometre var şu anda aramızda. Oraya kadar inmiyoruz. Yani Güney Adası'nın güneyine indik diyebilmek için oraya inmeye gerek yok diye düşünüyorum. Buradan biz Milford Sound tarafına, Manapouri tarafına gideceğiz. Orada Te Anau göllerine falan göreceğiz. Olayı bitireceğiz. Öyle ufak bir yerde kalıyoruz ki dört yüz dört yüz elli kişinin yaşadığı bir kasaba. Bakın burası Northern Southland College'mış. Okulları var. Burası da şehrin dışında ufak bir yer. Biliyorsunuz Yeni Zelanda'nın koyunları meşhur. Zamanında seksen küsur milyon koyunun olduğu bir ülke burası. Şu anda yirmilerde geziyor. Ama bu bölgede her yer koyun çiftliği. Sadece bir tane inek çiftliği gördük değil mi Deniz? Ben bir tane gördüm. Orada da on on iki tane, e, şey vardı, inek vardı. Bir de geyik çiftliği gördük. Ama gerisi sadece koyun. Silme koyun arkadaşlar. Ya böyle bir kasabanın nüfusunu biliyor musun?
Kaç?
dört yüz elli.
Koyun sayısı?
<laughs> Muhtemelen dört yüz elli bin falandır ya.
En az yüz bin.
Yani inanılmaz silme.
En az.
Özellikle buraya gelirken yol üzerinde, ana yol üzerinde sağlı solda çiftlikler vardı. Sırf koyun. Hadi bakalım. Akalım mı Lumsden şehir merkezine?
Abi şehir bitti ki zaten bu kadar.
Dur şuradan sol yapınca zaten biliyorsun. Şey yapalım.
Caminin orada.
Onu şey yapalım hadi bak. İşte otel burası. Burada bir, iki, üç tane binamız var. Pardon dört. Bakın burası gymmiş. Spor merkezi yani. Gidiyorsunuz. Burada bir şey var. Bilmiyorum, tamirhaneye benziyor. Hanks Place diye bir şey var. Şurada bir yer var. Orası da kapalı. Burası da umumi tuvalet. Yani dört yüz dört yüz elli kişilik bir tane ama burası da umumi tuvalet. Geçiş noktası olduğu için bence böyle bir şey yapmışlar. Aha da bizim otelin ikinci şubesi, yani ana bina bu. Şehir merkezi de bu arkadaşlar. Şurada bir market var. Şurada bir market var. Petrol istasyonu var. Budur.
Abi gel bakalım köye.
Lumsden budur. Nereye gidiyoruz? Markete mi gidelim?
Abi baksana akıyor şehir.
<laughs> Kapalı mı diyorsun?
Çok enteresan. Bir anda o kadar kalabalık nereye gitti ya?
<laughs> Gece uykumuzda da sorun var bu arada. Dün gece iki, iki gibi falan yattık yani.
Ee,
Gece değil artık sabaha karşı oldu.
ama burada şöyle bir şey var. Az uyuyorsun lakin çok oksijen olduğu için tertemiz uyanıyorsun. Yani altı saat falan çok rahat yetiyor.
Yani ben başladığımızdan beri ortalama altı saat uyuyorum.
Ben de.
Sıkıntı yok yani. Öğlen uykum da yok.
Yani Lumsden'de hayat bu şekilde. Yarın inşallah e, yola çıkıyoruz. Manapouri tarafına gidiyoruz. Hadi bakalım.
Allah o kadar yatırım yaptık gözünü seveyim.
Hadi, hadi Allah'a emanet. Şimdi başlamalım. Küçük Emrah moduna girmeyelim. Hadi, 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 hadi. <laughs> Dün akşam Lumsden kasabasında kaldık biliyorsunuz. Son sekiz dokuz günde ilk kez sekiz saat uyudum ve uykumu aldım bugün gerçekten. Biliyorsunuz burada bir sel olayı yaşandı ve Milford Sound, yani Güney Adası'nın, hatta Yeni Zelanda'nın böyle imza bölgelerinden birisi seller altında kaldı. Ve tahliye edilen insanlar oldu. Yol çalışmaları hala devam ediyor. Gidişimiz şu anda mümkün değil oraya. Biz de Manapouri bölgesindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi dağlar, göller, klasik bir Yeni Zelanda coğrafyası. Buradan da şuraya doğru yirmi beş kilometre daha gittikten sonra Te Anau Gölleri bölgesine varacağız. Ondan sonra Mount Cook'a doğru bir çıkışımız olacak. O da Milford Sound yolu üzerinde olduğu için gidebileceğimiz son nokta. Orası da muhtemelen gezimizin son noktası olacak. Kaç para?
iki yüz altmış beş dolar. O da pazartesi günü. Pazar mı pazartesi mi ne var?
Manapouri bölgesinde Doubtful Sound'a kalkan tekneler var. O teknelerden fiyat sorduk. iki yüz altmış dolar mı dedin?
beş, iki yüz altmış beş.
Ve pazartesiye kadar yer yok. Bugün günlerden çarşamba.
Şamba.
İşte Milford Sound'daki e, sel felaketinden sonra herkes rotasını buraya çevirince zaten görüyorsunuz otoparkta da yer bulamadık. Dört lira yaktım, otoparkın ortasında, ortasında bekliyoruz. Ne yapacağız o zaman? Biz Te Anau Göller bölgesine doğru gidiyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş artık
Baba ocağına
<laughs> Te Anau Gölü.
geri döneriz.
Aha bu da yeşil başlı ördek. Gel. Gel. Yeşil başlı ördek. Öyle bir şarkı da vardı herhalde. Te Anau. <laughs> Allah Allah, kapı neden açılmıyor? Kapı diyorum açılmıyor. Kapı diyorum açılmıyor, açılmıyor. <laughs> Makas kesmiyor.
on dolar çalışır. Allah.
Arkadaşlar böyle şebeklik yaptığıma bakmayın, canım çok sıkkın. Yani moralim çok bozuk, yerle bir ettiler beni. Şurada tuvalete girmeye çalıştım. Bakın şurası sabıkalı artık benim için.
Niye?
Niye biliyor musun?
Bir dolar mı istedi?
on iki yıllık Yeni Zelanda, Yeni Zelanda hayatımda ilk kez bir tuvalete para ödedim.
bir dolar parayla girdim ben buraya.
Bence orası para olayı değildi ya.
Paraya.
Yani e, orayı bir tesis gibi yapmışlar daha çok, işte duşunu alıyorsun, havlunu veriyor.
Tabii canım.
Özel bir şirketin bile olabilir yani orası, devletin değildir.
Olabilir de ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım işte. Hani normalde şu işaretleri, tuvalet işaretlerini e, umumi tuvaletler için kullandıkları için biz de girdik oraya. E tabii bir dolara bayıldık. Geyik, inek ve koyun. Ama çok güzel hayvanlar ya. Şimdi Deniz'e sorsanız abi bunu mangala atacaksın var ya.
Oğlum nasıl yersin ha?
Oo. Geyik çevirme, kuzu çevirme, inek çevirme.
Yok, bunun kavurması olur. Bunu mangalda güzel olmaz. Bunu kavurma yapacağım. Haşlamaya da. Bu biraz sert oluyor çünkü tadı. Birkaç defa yedim ben.
Christchurch yolu üzerinde bitki örtüsü çok büyük farklılıklar gösteriyor. Görüyorsunuz tepeler böyle ufak ufak otlarla çevrilmiş durumda. Kötü bir manzara değil ama ne yeşillerden buralara geldik biliyorsunuz. Öyle bir noktadayız ki hala bir yüz yüz yirmi kilometremiz var ve en yakın petrolde otuz kilometre ileride. Etcük kaldı, az kaldı. İnşallah ihtiyaç molamızı da vereceğiz. Mevzumuz budur arkadaşlar. Biraz da size böyle kabak Yeni Zelanda manzaraları gösterelim değil mi? Ne yapıyor bu arkadaş ya? Beni mi çekin? Çek bakayım.
Abi tam Instagram'lık
Çek. Yeni Zelanda'nın en popüler destinasyonlarından Mount Cook helikopterle biliyorsunuz ziyaret ettik kendilerini. Biz bu işi beceremiyoruz arkadaş. Bizim planımız neydi? Christchurch'e gitmek. Yine beceremedik. Christchurch'e üç buçuk saat uzaklıkta bir yerdeyiz. Ve otel bakmaya çalıştık. Şöyle arabaya girmeden yine göstereyim. Otel bakmaya çalıştık. Mount Cook yüzünden burada oteller iki yüz dolardan başlıyor. yüz doksandan başlıyor değil mi? En ucuzu yüz doksandı. Biz de dedik ki o zaman Mount Cook'u pas geçelim. Zaten helikopterle de gittik. <sighs> yüz kilometre daha yol süreceğiz. Orada seksen dolara, bakın farka bakın. yüz doksan nerede? seksen nerede? seksen dolara iki kişilik bir oda bulduk. Ama hala bir saat iki dakika araba sürmek zorundayım.
Şu suyu doldurayım.
Akşam yemeğinde ne var Deniz?
Knorr sponsorumuz değildir ama ben direkt Türkiye'den getiririm. Reklam yok yani. Kremalı tavuk yiyeceğiz. Bir kendimize gelelim, acıktık.
Aynen arkadaşlar, bu akşam şöyle bir yerdeyiz. Bir tatil parkındayız. Burası neydi buranın adı ya?
Fairly, fairly.
Fairly, Fairly. Fairly diye bir yerdeyiz.
Bakın tatil köyümüz böyle. Tuvaletimiz, banyomuz, her şey dışarıda. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Mutfakta çorbalarımızı yapacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra da uyuyacağız. Yarın Christchurch yoluna devam edeceğiz.
T L olarak baktığında bu arada burası üç yüz yirmi liraya geliyor.
Kamera
Şu kadarcık yer yani.
üç yüz T L olarak bakma işte. O zaman üzülürüz.
Canın sıkılıyor o zaman.
Acır.
Ay çok acı.
Acır. <laughs> Kamera farkını görüyorsunuz. Bugün iki üç farklı kameradan görüntüler göreceksiniz. Yolda gelirken biz biraz coştuk. Onu da Deniz'in telefonundan çektik. Onları da biraz önce gördünüz. Sıkılıyor insan ya. Kaç kilometre yol sürdük bugün yani.
Yine altı yüz yedi yüz vardır.
Vardır herhalde ama yine istediğimiz noktada bitiremedik seyahatimizi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Muhtemelen Deniz'i benim videolarımda son kez görüyorsunuz. Kendisine buradan, kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum.
Elveda. Eyvallah, ben teşekkür ederim. Çok güzel bir geziydi.
Kendisiyle bir on gün geçirdik. İnşallah memnun kalmıştır.
İnşallah. Sıkıntı yok gibiydi ama görürüz videolarda. <laughs>
<laughs> Haydi Allah'a emanet, görüşürüz.